Şimdi Naim amcım yani bunu bir tek yani sizin için söylemiyorum. Evet biz buna da şahit oluyoruz da. Yani normalde yani bizim toplumumuzun bir takım kuralları vardır yani. Örfü, adeti, geleneği. Şimdi benim içeriye girmediğim bir yerde benim kızımla kim odaya girebilir ya?
Öyle de iki kere oldu zaten Müge Hanım.
Aşkım iki keresi bir keresi yok.
Müge abla şöyle,
Abin de bağlandığında diyor ki biz dışarıda oturuyorduk, Merve ile o seansa giriyordu.
Yok o zaman ben oradaydım. Hep yanındaydım.
Tamam oradasın.
Hep yanındayım. Merve'nin yanındayım.
Oradasın ama şimdi biz doktora bile gittiğimizde yani şimdi e, bir şey, bir şey bak bak doktora gidiyorsun ya.
Habib Bey'in
Doktorlar artık yanlarında hemşiresiz kimseye bakmıyorlar. Artık diyorum hani ben böyle zaten öleceğim zaman anca gidiyorum ya hastaneye. Ben böyle çok sık hastaneye biri değilimdir ama.
Hele ki on sekiz yaş altı çocuklar.
Hayır hepimiz için Şevki Hocam.
Hayır, tabii ki.
Gidiyorsun kadın doktora da gitsen yanında hep bir hemşiresi oluyor.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi biz de gittiğimizde yanımızda bir arkadaşımızla gidiyoruz. Eve birisi gelecek, bir adam bayram diye seyran diye benim çocuğumu alıp nasıl odaya gider de kapısını kilitler?
ben yanlarındaydım Müge Hanım. Hep yanlarındaydım.
şöyle Müge abla,
İşte Adem kapının
Hep yanların.
şöyle bir durum var.
Şey bir dakika.
kilidini o sen içeri girme diye zaten
Ee, Habib
Abin de anlatıyor
aldı.
Bey'inle benim abim dışarıda oturuyorlardı.
hayatım. Bak hayatım ben bir şey yaptı yapmadı diye söylemiyorum. Olmaz ya. Bazı şeyler var. Olmaz. Olmaz yani.
Kapıyı kilitlemeyi arzu etmesi, kapıyı kilitlemeyi düşünmesi dahi
Olmaz.
Diyordu cinler kızıyor.
nelerle o içeride neler düşündüğünün ifadesidir.
Ya şimdi baş...
Hiç bunun izahı yok.
Ya kapıyı kilitledi, ben yanında oluyordum.
Tedaviyle ilgisi yok bunun.
Hep yanında oluyordum. Hep yanındaydım.
Serkan Yılmaz telefon attığımızdaymış. Adem'in kız kardeşinin eski eşi. Serkan Bey günaydın.
Günaydın. Sesim geliyor mu?
Buyurun efendim geliyor. Hoş geldiniz yanımıza buyurun.
Sağ olun, teşekkürler. İzmir'den herkese çok selam.
Aleykümselam.
Ee, şimdi ben e, iki bin altıda evlendim.
Bu üfürükçünün kız kardeşiyle mi?
Ee, evet, Derya'yla.
Ha. Evet.
Ee, e, işte yaklaşık bir on yıl evli kaldım. Ee, boşanmamıza sebep olan da e, şu an karşımızda oturan bayan Fatoş.
Fadime Hanım mı?
Evet.
Hı.
E, neden boşandırdı beni? Onu çok kısa hemen söyleyeyim. Sonra o mevzuya geçeceğim. E, kayınpederim öldükten sonra kendisi zaten bu işe e, bu da dahil e, bu işleri yapan kişi kendisidir. Esas şeytanın başı bu. E, beni büyü yaptılar. Zaten bir tek bu tuttu. Yani bu büyü tuttu.
Ama bak siz de gene aynı şeyi söylüyorsunuz.
E,
Ben ne söylesem boş abi yani gerçekten ya. Şimdi sen de sana da büyü yaptılar, sen de ondan mı boşandın?
e, muska yaptı. E,
Ya merhamet edin ya, merhamet edin ya.
e, şöyle bir şey.
Ya arkadaş artık bu büyüydü bilmem neydi bir takım bu fasafisolarla hem uğraşmayın hem bu fasafisolara inanmayın.
Kend
İnanmayın ya.
ama var.
Adam dört dörtlük dolandırıcı.
Ya merhamet edin ya. Aklı başında insanlarsınız şu anda.
Ya adam Vatikan'dan eğitim aldım diyor, pasaportu yokmuş. Zaten Vatikan'da nereye ne verilecek? Ben de gittim Vatikan'ın bahçesinde bir yere kadar gidiyoruz yani. Nereden bulacaksın da Vatikan?
Hayır bakın ee,
Yani yalancı dolancı adamlardan hala daha bana muska yaptı diyorsunuz ama beyefendi yani...
Adem Adem yaptı demedim ben size, bir dinleyin.
Kim hangisi yaptı? Fadime Hanım'ın kimin tutuyor şimdi?
E, tabii ki
Ha, iyi. İyi. Fadime Hanım size büyü yaptı, siz...
yaptıran Fadime Hanım. Neden yaptırdı?
Neden?
Neden yaptırdı?
Ben kendisini tanımıyorum zaten.
Ee, annesine kendisi bakacağı için, e, şu işlerle uğraştığı için o yüzden annesine bakamayacaktı. Bu işlerden uzak kalacaktı. Beni boşalttırdı ve Derya'yı kendilerine çektiler.
Annem benim evde. Ben zaten annemle beraber oturuyorum.
Tamam, Fadime Hanım da mı büyü yapıyor yani?
Büyü yapmıyor. Sadece liste tutuyor. E, bu paradan, yani şu anki demiyorum, öncekileri diyorum.
Hı hı.
E, hesapları kontrol edilsin. E, telefon konuşmaları kontrol edilsin. Annesine babasına gönderdiği paralar, e, lüks telefonlar aldı şu anki. Bilmiyorum şu an ne kullanıyor. Yani e, bayağı bir şeyler var.
Redmi sekiz kullanıyorum.
O zaman list, o zaman liste tutuyordu.
Hmm. E gönder o zaman listeyi.
Ne, neyin listesini tutuyordu?
Dolandırıcı, dolandıracakları kişilerin.
E tamam gönder bakalım biz de.
Ya sonuç itibariyle kazanılan paradan o da harcamış, yemişler çocuklar zaten, adam da diyormuş işte siz yediğiniz paraya bakın, benimle ilgilenmeyin.
Aynen öyle Müge Hanım.
Yani onlar da o parayı harcamışlar.
Aynen öyle.
İnanan için haramın dibi.
Eşinden ayrılmasının sebebi de zaten eşini sürekli dövdüğü için e, eşi o yüzden ayrıldı geldi.
Yani.
Yani çalıştığı parayı kadınlarda, kızlarda yiyormuş.
E bak dövüyormuş da.
E, cebine cinsel yani nasıl diyeyim sana ilaçlar alıp başka kadınlara gidiyormuş. E, görümcem de ayrıldıysa bu sebepten dolayı ayrıldı. Kendisi de bağlansın, kendisi savunsun.
E, ya
Zaten evlendi, o da şu anda evlendi.
Hı?
ev
Evlendi, o da evlendi.
çocuğumu da ortada bırakmış.
Neyi ortada bırakmış?
Benim çocuğumu ortada bırakmış. E, gitti adam istememiş.
E sen alsaydın çocuğunu.
Ama o onunkini kabul etmiş.
Tamam siz alın çocuğunuzu.
Bunun Fadime Hanım'la ne ilgisi
Şimdi şu an mahke-
Benimle ne alakası var ben anlamıyorum ya.
var?
mahkemeye başvurdum, işte çocuğu alacağım.
No.
Gidiyor.
Geliyor kadını bir güzel dövüyor. Sorun suçlu kadın oluyor. Sonra kadın bunu boşadı, boşadığı zaman, annesinin evine döndüğü zaman akrabası suçlu oluyor. Kardeşleri suçlu. Neymiş? Büyü yapılmış. Sen bir adam ol da karını aldatma. Terbiyesiz. Evde engelli kardeşi var. Engelli kardeşine kadar iftira atıyor bu adam ya. Kaç sene olmuş Müge Hanım ayrılalı. Daha yeni mi aklı başına gelmiş? Sen kendi çocuğuna sahip çıkmıyorsun ki. Kadın evlenebilir.
Kim bakıyor şimdi o çocuğa?
Ba şey, e, Adem'in annesi. Ben Derya'yı da anlamıyorum ki Müge Hanım.
Anneanne.
Evleniyor, evlendiği adam çocuğunu artık bilmiyorum yani onların anlattığı kadar çocuğu istememiş. Ben Derya'ya söyledim, senin çocuğunu istemeyen bir adamla evlenme. Ya çocuk mu önemli, koca mı önemli? Ya ben çocuğumu atmam ya.
Çocuk.
Ama o çocuğunu bıraktı, e, hatta evlenmeden önce babasına gönderdi. Ben öyle duydum. Babasında bir hafta kalmış, e, çocuğu getirip karakolun önüne bırakmışlar.
Öyle mi yaptınız beyefendi?
Sonra kardeşi, annesi şey götürüp yetimhaneye bırakın demiş.
Yok, öyle bir şey yok Müge Hanım. Sorun bunlar değil. E, bu işi birlikte yapmaları sorun.
İşte siz, siz açtınız o mevzuyu, ben bilmiyordum ki. E siz beraber yaptıklarını söylüyorsunuz bu işi.
Evet.
Eşinin de dahil olduğunu söylüyorsunuz. Size de büyü yaptıklarını, bu
Evet.
Verse elinde kanıtı çıkarsın.
yüzden eşinizden ayrıldığını söylüyorsunuz. Siz eşinize şiddet uyguluyor muydunuz?
Doğru dersen.
Delinin teki
Hayır, hayır, hayır.
Aldatıyor
zaten ya.
Kesinlikle.
muydunuz?
No, kesinlikle hayır.
Kaç sene olmuş ayrılalı, daha şimdi aklı başına geliyor.
Ha, yani böyle aldatıp kadınla neredesin deyince mesela dövdüğünüz oluyor muydu?
Dövme değil. E, sadece bir bağırışmamız oluyordu.
Neredesin deyince mi?
Evet.
Neredeydiniz?
Ben ek işlere gidiyordum. Güvenliktim. Gece çalışıyorum.
He. Gece ek işe gidince mi eşiniz nerede, neredesiniz diye soruyordu.
Doğrudur.
Anlar hayatım eşin. Nereden geldiğini anlar. Gözünden anlar. Siz artık yani şu kadınlara bir şey yapın ya.
Ceplerinden anlıyordu, buluyordu zaten o hapları.
Neyse.
Kız iki gözü iki çeşme ağlıyordu.
Ay Allah sana çok şükür. Aslında herkes her şeyi biliyor da nedense işine geleni bilme, işine gelmeyeni bilmeme eğiliminde. Ee, o kadar çok...
Bir de kendi akrabası Müge Hanım, yani benden daha çok iyi biliyorlar neler yaptıklarını.
Ya Fatime, sonuç itibariyle sana da sordum zaten. Sen de bir süre bu işlerin içinde olmuşsun işte, bunları görmüşsün, insanların aradıklarını biliyorsun, ne yapıyorsunu biliyorsun.
Ben gördüm, ben zaten saklamıyorum Müge Hanım, ben biliyorum.
Ee, gayet de açık yüreklilikle de anlattın.
Evet.
Gördü, çok para kazanıldığını da görünce ben de yapacağım dedi ve bu işe girdi dedi.
Evet, evet.
İnanın için evet, hani diyorlar ya adamın dibi, bu da haramın dibi. Hani buna evet. Başka bir şey söyleyemiyorum yani. Gerçekten eğer haram paraysa işte haram paranın dibi. Bir gün bunu kandırıyor, yarın ötekini kandırıyor falan filan.
Günde on kişi, on kişi bağlanıyordu Müge Hanım.
E on kişi de hayatım beşer bin lira alsa elli bin lira yani.
on kişi arıyordu. No.
Nerede peki bu paralar, nerede?
Evet.
Onlardan haber yok.
Yani böyle çok büyük malınız, mülkünüz mü var?
Yok ki Müge Hanım, zaten ben iki <laughs> kiramı bile veremedim. Ev sahibi bunlar geldiler eve, kapıyı falan kırdılar. O kapının parasına dair hepsini benden ev sahibi istedi. Yani aileme sığındım ben.
Ha sen de ailenin yanına döndün.
Evet. Ya ben zaten sekiz yıl boyunca sürekli kaçıyordum ki Müge Hanım. Bir evdeyim, bir annemlerdeyim. Git gel, git gel sürekli. Yani her gitmemde kalıyordum bir ay. Gelmeyince bu sefer telefonda bir güzel küfür ediyordu. Dedim gelmeyeceğim ben, istediğini yap. E bir de evde ruhsatsız silah da var. Silahla tehdit ediyor.
Öyle mi?
Tabii cep telefonları, yani yedekli cep telefonu, ruhsatsız silah.
O nerede o silahlar şimdi?
Müge Hanım e, bu olay olduğunda annesi geldi evden aldı götürdü. İki tane telefon vardı, silah vardı. Annesi aldı götürdü. Adem telefon açtı annesine. Bu olayların olacağını da biliyordu o çünkü. Dedi eve gidin, silahı alın, telefonları alın ve kaçtı.
Ve kaçtı.
Gidiş o gidiş.
Evet, şu anda da eee, sorguda bakalım neler olacak. Hepsini takip edeceğiz. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.